Merhabalar arkadaşlar. Temel geometrik teoremleri ispatladığımız geometrik ispatlar serimize devam ediyoruz. on iki numaralı problemimizde kaldık. on birinci problemde en son Heron formülünün ispatını yapmıştık. Yani üçgenin üç kenar uzunluğu verildiği zaman üçgenin alanını veren formül. Bunun oldukça kısa, şık bir ispatını sizlere sunmuştuk. Bakmayanlar varsa ona göz atmalarını tavsiye ederiz. Peki, şimdi bu derste on bir ve on iki numaralı problemlerde sunulan teoremlerin ispatlarını yapacağız. on ikinci sorumuzu okuyalım. Yükseklikleri H A, H B, H C olan bir A B C üçgeninde iç teğet çemberin yarıçapı R, küçük r ve dış teğet çember yarıçapları da R A, R B, R C olursa A kısmındaki bağıntıyı ispatlayın. Yine B kısmında alanın karesi eşittir. Bu yarıçapların çarpımıdır diyor. Bu eşitlikleri gösteriniz deniyor. Güzel. Şimdi üçgenin alanını ben kısaca S harfiyle göstereyim. Yani alan A B C eşittir kısaca S olsun. Bunun U çarpı R, U eksi A çarpı R A olduğunu alanın ve yine benzer şekilde U eksi B çarpı R B, U eksi C çarpı R C olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Problem onda biz bunları arkadaşlar ispatladık. İsterseniz kısaca problem ona bir geri dönelim. E, ispatın detaylarına bakmak isteyenler e, onu detaylı olarak izleyebilirler problemin onun olduğu videomuzu. Evet, onuncu sorumuzu görüyoruz. Üçgenin teğet çemberleri ile alan. Bu bağıntıların ispatlarını biz yapmıştık. Hatta daha sonrasında bunlardan daha fazlasını da uzunluklarla ilgili bazı eşitlikler vardı. E, onların da yine ispatlarını yapmıştık. Bunlara bakabilirsiniz. Peki, şimdi bu ispatı bildiğimiz için e, ana problemimize geri dönelim. Şimdi bizim bağıntımızda bir bölü R ifademiz var. O zaman biz buradan R'yi yalnız bırakalım. R eşittir S bölü U olarak geliyor. U burada yarı çevreyi ifade ediyor. Peki. O zaman bir bölü R'yi yazacak olursak bir bölü R'de o zaman U bölü S olur. E benzer şekilde bir bölü R A'yı biz buradan çekelim. S türünden yazalım. bir bölü R A ifadesi de o zaman U eksi A bölü S olacaktır. O zaman bir bölü R B ve bir bölü R C ifadelerini de yazalım. Buradan da ne elde ediyoruz bakalım. E, U eksi B bölü S, diğeri de bir bölü R C ifadesi de U eksi C bölü S olur. S burada büyük S e, üçgenin alanı olduğunu tekrar hatırlatalım. O zaman bu üçlü ifadeyi toplayalım bakalım. Buradan ne geliyor? O halde bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C. Bu ifadeye bakalım. E şimdi bunların hepsinin paydasında S olduğu için arkadaşlar payda eşitleme gibi bir sıkıntımız yok. O halde S ortak paydasında biz bunları yazabiliriz. Güzel. Her şey gayet iyi gidiyor. S ortak paydasında U eksi A artı U eksi B artı U eksi C. E topladığımız zaman elimizde üç U oldu. üç U eksi e, A eksi B eksi C. Bunlar da eksi parantezinde A artı B artı C diye yazmış olalım. Güzel. Peki o zaman şöyle yapalım. Kesir çizgimizi biraz uzatalım. Bölü S.
A B C'nin toplamını biz iki U ile gösteriyorduk. Çevrenin yarısına U demiştik. iki U da A B C toplamı oluyor. Dolayısıyla üç U'dan iki U çıkardığımız zaman U bölü S elde etmiş olduk. Şöyle güzelce yazalım. U bölü S. E, U bölü S'in de e, bir bölü R olduğunu biliyoruz. Yine bu alan bağıntısından dolayı. O halde A kısmının bir parçasını bu şekilde ispatlamış olduk. Peki şimdi gelelim bir bölü H A artı bir bölü H B artı bir bölü H C. Burada ne yapmalıyız? Bunu düşünelim. Şimdi burada nasıl başlayacağız? bir bölü H A'lı H B, H C'li bu toplamla ilgili. Bunun için ne düşüneceğiz? Değil mi? Ee, burada arkadaşlar sakince alan bağıntılarını yazalım. Yani S eşittir A çarpı H A bölü iki ya da B çarpı H B bölü iki ve yine bu C çarpı H C bölü ikiye eşittir. Peki biz şimdi buradan H A'yı yalnız bırakalım. iki S'i A'ya bölüyorum. Sonra ters çevirirsem bir bölü H A eşittir. Ee, şöyle gelecektir. iki S payda da olacak. Buraya A gelmiş oldu. Doğru yazdık değil mi? Çapraz çarpımı yaparsak doğruluğunu görebiliyoruz. O zaman bir bölü H B'yi de yazalım aynı şekilde. bir bölü H B eşittir. O zaman bu da B bölü iki S gelecektir. bir bölü H C'yi yazarsak burası da C bölü iki S olarak gelir. E güzel. Şimdi biz bunları toplayacak olursak e bakıyoruz bu ifadelerin, bu kesirlerin paydalarında iki S var. Dolayısıyla payda eşitleme ile ilgili bir sıkıntımız yok. Hemen bunu yapalım. bir bölü H A artı bir bölü H B artı bir bölü H C. Her şey yolunda gidiyor gördüğünüz gibi. S ortak paydasında ya da iki S ortak paydasında diyelim. A artı B artı C'miz var elimizde. Güzel. Hatta kesir çizgisi bile fazla uzun geldi. Bunu biraz kısaltabilirim. Şöyle olsun. Peki, şimdi A B C toplamı yerine biz iki U yazabiliriz. iki U bölü iki S olmuş oldu. ikiler gitsin. U bölü S oldu. Peki U bölü S neye eşitti bakalım. Evet, bu da yine bir bölü R'ye eşitti. Dolayısıyla e, hem yüksekliklerin çarpımsal terslerinin toplamı bir bölü R'ye eşit, hem de dış teğet çemberlerin yarıçaplarının çarpımsal terslerinin toplamı bir bölü R'ye eşit olduğu için bu üç ifade de birbirine eşit olmuş olur deriz. Böylece A kısmını ispatlamış olduk. Şimdi B kısmının ispatında şuraya sığdırabiliriz diye düşünüyorum. Peki R, R A, R B, R C bu çarpımlara bakalım. Öncelikle bunlarla ilgilenelim ve bu çarpımın üçgenin alanının karesine S kareye eşit olduğunu ispatlamak istiyoruz. Peki R için bir şeyler yazalım. R eşittir S bölü U'dur değil mi? Buradaki alan bağıntısından bunu çekebiliriz. R eşittir S bölü U. Peki bunları kullanalım o zaman. R çarpı R A çarpı R B çarpı R C ile ilerleyelim. R dediğimiz ifade S bölü U. Üçgenin alanının yarı çevresine bölümü. Peki R A neye eşit oluyor o zaman? O da S bölü U eksi A oluyor. Sonra diğerlerini de yazalım benzer şekilde. S bölü U eksi B, S bölü U eksi C. Evet, artık burada bir şeyi görüyor olmalısınız.
Paydadaki ifadelerin çarpımı ne oldu? Buna dikkat edelim. Heron formülünden dolayı U, U eksi A, U eksi B, U eksi C çarpımı S kareye, üçgenin alanının karesine eşittir. O zaman bunu yazalım. Heron formülünden S kare eşittir bu çarpıma eşit olduğundan, bunun ispatını da yaptığımızı söylemiştik önceki videoda. O zaman buraya yazalım biz. S kare yazalım. O zaman elimizde şunlar oluştu. Bu dört tane yarıçapın e, çarpımı bunlar olup pay kısmımız S üzeri dört geldi. Payda da S kare var. Dolayısıyla bunların evet bölümünden S kare elde etmiş oluruz. Yani üçgenin alanının karesi bulunur. Evet, bu şekilde basitçe ispatı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. on üç numaralı probleme şimdi geçebiliriz. Evet, önceki problemin A B şıkları biraz zorlu gibi gözüküyor olabilir. Ama e, biraz ilerletince e, artık çorap söküğü gibi geldiğini görmüş oluyoruz. E, burada da çok farklı bir durum oluşmayacak. İsterseniz şöyle başlayalım. E, üçgen bir dik üçgen, A açısı doksan derece, İç teğet çemberin merkezi I, D noktasında bu çember hipotenüse değiyor. B D ile D C'nin çarpımı üçgenin alanını veriyormuş. Güzel. Hemen aklımıza şu gelebilir. B D uzunluğuna X diyelim, D C uzunluğuna da Y diyelim. Şimdi burada e, şu noktalara bazı isimler verelim. Burası E noktası olsun, teğet değme noktası. Diğerine de F noktası diyelim biz. E, B F uzunluğu da X olacaktır ve C D, e, C E uzunluğumuz burası da Y olacaktır. Şu iki eşit teğet parçasıdır ve bu ikisi de eşit teğet parçasıdır. Bunlar temel basit bilgiler değil mi? Peki buralara ne diyelim? Buralara Z mi diyelim? Arkadaşlar buraya Z değil R diyeceğim ama neden R olduğunu söyleyelim. Çünkü iç teğet çemberin yarıçapıdır orası. Bakalım neden. Şimdi iç teğet çemberin merkezine bu D noktasına birleştirdik, teğet değme noktasına. Burası yarıçap tabii ki. E diğerlerini de birleştirebilirsiniz. E'ye ve F'ye birleştirelim bu şekilde. Tamam. Dolayısıyla buralar doksan derece oldu. Peki burası R, burası da R. E, üç tane doksan var. O zaman dördüncü köşemizde burası da I açısı da doksan derece olacaktır. F, I, E açısı doksan derece. E, bu şeklin bir şu anda dikdörtgen olduğunu görüyoruz ama bu özel bir dikdörtgen. Çünkü buradaki parçamızla şuradaki parçamız eşit uzunlukta. Dolayısıyla aslında bu bir kareye dönüştü değil mi? O halde bu parça A F R'dir. Bu kısım A E uzunluğumuz da R olmuş oldu. Artık buraya yani Z gibi bir harf kullanmaya gerek yok. Özel olarak burasının R olduğunu görmüş oluyoruz. Peki o zaman biz ne elde ettik bu durumda? A B uzunluğu eşittir X artı R ve e, A C uzunluğu da burası da Y artı R'dir.
E tabii ki B C uzunluğu x artı y'dir. E, burada Pisagor teoremini kullanmayı düşünebiliriz. Bunu yazalım. O zaman B C uzunluğunun karesi eşittir A B'nin karesi artı A C'nin karesi diye yazalım. Pisagor teoremini yazdık. Peki o zaman başlayalım. X artı y'nin karesi eşittir x artı r'nin karesi artı y artı r'nin karesi. Güzel. Parantezlerimizi açalım. X kare artı iki x y artı y kare. Bakalım ne gelecek sonunda. X artı r'nin karesini açıyorum. X kare artı iki x r artı r kare. Y artı r'nin karesini açalım. Y kare artı iki y r artı r kare. Güzel. Peki x kare artı y kare sol tarafta var. X kare artı y kare sağ tarafta da var. Güzel. Şimdi biz buradan e, x y ifadesini elde edelim. Çünkü problem x y çarpımı ile ilgili bir şeydi değil mi? X y'yi biz burada bir yalnız bırakmış olalım. Yani her tarafı bir ikiye bölüyoruz. X y eşittir iki x r'nin e, yarısından x r'ye getirmiş olalım. iki y r'den dolayı yine buradan bir y r gelecek. iki r karemiz vardı burada. Yarısından da artı r kare diye getirmiş oluyoruz. O halde şu ifadenin alana eşit olduğunu gösterirsek problemimiz tamamlanmış oluyor değil mi? Güzel. E peki e, zaten r kare buradaki karenin alanıdır. Bunu görüyorsunuz. X ile r'nin çarpımı acaba şu dörtgenin iki açısı doksan derece olan dörtgenin alanı olur mu? Olur. Çünkü burada x çarpı r bölü iki bir dik üçgenin alanı var. Bir tane de aynısından olduğu için iki ile çarpılması gerekiyor. Güzel. Aynı şey y çarpı r için geçerli. Bakın burada şöyle E C uzunluğu y'dir. Burası r'dir. Dolayısıyla bu dik üçgenin alanı y çarpı r bölü ikidir normalde değil mi? Ve burası da y çarpı r bölü ikidir. Dolayısıyla buradaki dörtgenin alanı y çarpı r'dir. O halde bu toplamda alan A B C olmaktadır. Ve böylece ispatı tamamlamış oluyoruz. Peki, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka soru çözümünde, ispatta veya videoda diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.